Merhabalar dostlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş on beş kırk birde gün içerisinde kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Aslında hisseyi arkadaşlar tabana oturtan <laughs> bu kişiymiş, onu söyleyelim. Uşak Seramik Sanayi A Ş. Şimdi on dört Ağustos ve on beş Ağustos tarihinde Uşak Seramik Sanayi A Ş payla ilgili olarak dört lira otuz yedi ve dört lira elli dört fiyatından ki dört lira kırk beş kuruş şu anda, onu söyleyelim. Toplam arkadaşlar altmış bir milyon üç yüz dokuz bin yedi yüz kırk beş adet hisse satmışlar. Bakın arkadaşlar on dördünde ve on beşinde. Şimdi baktığımız zaman on dördünde on beşinde arkadaşlar, on dördünde zaten tabanda arkadaşlar, on beşinde de bir aşağı daha doğru düşmüş ve hafiften yükselişle kapatmış. Yani anladığım kadarıyla hissenin içinden geçmiş bu kişi. Toplam altmış bir milyon üç yüz dokuz bin yedi yüz kırk beş adet satmış. Satan kim? Zeynep Feyza Kasımoğlu arkadaşlar. Öyle bir gözü kararmış ki bakın elindeki tüm hisselerin hepsini satmış arkadaşlar. Bir tane bile bırakmamış. Bakın bir tane bile sıfır. Sıfır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir hisse bırakmamış gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah. Acaba neden sattı? Paraya çok mu ihtiyacı vardı diye düşünüyorum ki baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz kırk milyon lira, ne bileyim, hayırlısı. Allah gönlüne göre versin arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla şu anda bir yük diyeceğiz artık. Demek ki bir baskı, yük demeyelim de bir baskıdan kurtulmuş olmuş gözüküyor. Bugün e, tabii ki yüzde kaçtan kapattı? Yüzde sıfır nokta kırk beş artıdan kapattı bugün de. İnşallah önü açık olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.